Enişte çupra var dediler.
He?
<laughs>
Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağlıktasınız.
Sabah mavi şey. Bunları çek abi.
Öyle.
Ahmet Bey bunları çek. Bu ikisini çek. Buna enişteyi çek.
Enişte ve Yiğit'i mi çekelim?
Ha, Yiğit'le ikisini çek, bunları çek abi.
Aynen şöyle yan yana üçünüz.
Yeni tıraş.
Bugün ama onu diyeceğim ha, üçün böyle bir...
Bir tek ben pişsin, bir tek ben pişsin.
<laughs> Aynen. Yo yo, sen de iyi gözüküyorsun. Güzel.
Senin kedi de açalım o zaman.
Olsun. Fark etmez.
Enişte takozları almışsın gene, hadi bakalım. Vallahi almış. Adam biliyor işi ya.
Buyurun bir
Bunlara
O İlhan'ın balığı o. Onu buraya koy sen Hayır abi.
Ha ben senin ismini yazdım oraya.
O değil, o değil, öbürü. İlhan'ın balığı.
İşte bunları bu şeyler yapmadı.
Kaç gündür abi?
Onu diyor. Ben sonunda demiştim.
Mustafa abi onu görmemiş. Adamın
Ahmet abi.
İşte balık bol gene.
Torunları getirdi süper.
Ha. Ne zaman?
Yiğidin arabası Paketleri
Hadi be. Bak bak bak.
4,5 kilo, 4 kilo, 2,5 kilo, 3 kilo.
Horik. Maşallah. Oo, barbunlara bak.
Ahmet abi balık şey nasıl ya? Fazla da balık.
Normal. Yani çok fazla değil.
Dünden fazla mıdır?
Aydın
Biraz.
Dünden fazla mıdır? Bugün kalabalık mı Ahmet abi?
Ya pazar hep kalabalık olur. Cumartesi pazar. Tabii. Cumartesi pazar her zaman.
Arkadaşım o, Şişmanca İbrahim. Oo, abla. Sen dönene balıkçı Mehmet yaklaş. Beni gördün mü bilir. Gel balık.
Evet arkadaşlar 650 gram sübyemiz var böyle. Burası olduğu gibi 100 lira sübye isteyen. 100.
Yaz abi.
100 geldi, 5 geldi, 10 geldi, 15 geldi, 20 geldi, 25 geldi. Yaz abi bunu 25 peşin. Top
Bir abi. Ne çıkıyor çıkıyor. Ne gelirse çıkacağız abi.
Abi şeyi beklemiyordum. Bu kadar hızlı olur yani.
Yaz abi kilo 150 gram.
Ondan da rakısı var.
Evet 1 kilo 150 gram arkadaşlar kefal. Burası olduğu gibi 130 lira kefal isteyen. 130. 1 kilo yaz abi.
Buyur beyefendi.
Evet 1 kilo 100 lira burası kefal isteyen.
Ben balığımı aldım.
Hemen Yaz peşin abi.
Tamam. Kaçtı abi?
100 dedik abi buna.
Evet abi. Kefal 100.
Abi 900 gram yaz. Evet 900 gram 80 lira burası kefal isteyen. 80. Peşin yaz buna da abi.
80.
80 kimin de abi? Buyurun. Tamam kardeşim.
2 kilo yaz buna Evet 1 kilo 150 gram arkadaşlar.
Abi 5 kilo tartsın.
Sadalya'nın büyüğüdür bu. Burası olduğu gibi 80 lira. 80. 80 geldi, 5 geldi. 5'in yaz abi 85 lira.
85.
Evet 1 kilo 150 gram 120 lira burası kefal isteyen.
Ben alayım.
Yaz peşin abi buna da. Bir haline geç abi. 1 kilo 200 gram yaz abi. Evet 1 kilo 200 gram 110 lira burası mavrak isteyen.
Mehmet 120 alacağım bak buradan.
110. Peşin yaz abi buna da.
Oradan al 120'yi bak o arkadaşlar.
Tamam abi tamam.
120 alacağım oradan.
Tamam abi.
1 kilo 200 gram yaz abi. Evet 1 kilo 200 gram 110 lira burası kefal isteyen. 110 115 geldi. Peşin yaz buna da abi.
115. 115 kimde?
Ver bana.
Al.
Gel.
Yaz abi 1 kilo 200 gram ya.
Tamam. Evet 115.
Evet aynı 1 kilo 200 gram 110 lira burası da kefal isteyen. Mavrak 110.
Bak abi.
Yaz peşin buna da.
Evet, bu da 110.
Para üstü vereyim şuraya.
Tamam.
115.
110 burası. Bak arkanda.
Tamam tamam.
Evet 1 kilo 100 lira burası kefal isteyen.
10 lira çıkarmayın işte. Tamam ben 100 vereyim sana. Al şunu.
Tamam abi kefal abi. Abi mırmıra geç şimdi.
Hadi ben de vereyim. Bana 10 lirayı ver, sana alırım dayıcığım.
Efendim abi.
Sağ ol.
Koy abi bakalım. Abi 4 kilo yaz.
Şeyden
Boştan abi. Yaz belki fazla gelir.
Karartı var yukarıda.
Aslında biraz fazla al hepsini.
Tamam koy abi hepsini.
O geldi.
Abi yaz abi. Yaz abi 5 kilo. Evet 5 kilo buraya 500 geldi. 500. Peşin yaz buna abi.
Senin mi abi? Tamam tamam. Tamam.
Metin.
Kaldır bakalım abi.
Abi geliyor abi.
Al abi.
Adını duyuyorum.
Abi 1 kilo 250 gram böyle. Evet 1 kilo 250 gram. Lidakisi, karagözü böyle iki tane mavrakisi var arkadaşlar. Burası da olduğu gibi 130 lira. Karagöz, lidaki, mavrak isteyen. 130-35 geldi. Peşin yaz buna abi. Evet abi. 150 gram. Abi 1 kilo mırmır yaz abi.
135.
Evet arkadaşlar ikisi 1 kilo mırmır. Burası olduğu gibi 300 lira mırmır isteyen. 300 geldi, 5 geldi, 10 geldi, 15 geldi, 20 geldi, 25 geldi, 30 geldi, 330. Kadir yaz abi buna. 330 Kadir yaz abi.
Kadir yazacakmışım.
Abi 700 gram para yaz.
Evet 700 gram 250 lira burası levrek isteyen. 250 geldi, 250. Ver abi peşin bakalım buna da.
250 Mehmet. 250.
600 gram yaz abi. 600 gram 180 lira burası levrek isteyen. 180, 85, 90, 95, 200. 205 geldi. Yaz peşin abi 205 buna.
205 Mehmet al.
Tamam, halledeceğiz. Evet 205 dedim abi.
1 kilo 100 gram yaz. Evet 1 kilo 100 gram arkadaşlar 250 lira burası levrek isteyen. 250, 55 geldi, 60, 65, 70, 75, 275. Ver abi Kadir yaz buna da.
Kadir yazacağım işin.
Lavaboya koy abi.
Tamam bravo yap.
Kadir'i. Tamam koydu.
Yaz abi böyle bir kilo. Evet 1 kilo kaba lidakisi 2 tane levrek arkadaşlar. Burası oldu gibi 250 lira.
Yaz.
250, 55 geldi, 60 geldi, 65, 70, 75, 80, 300 geldi.
Yaz. Yaz.
300. Kadir yaz abi buna da.
Bir Kadir daha yazalım.
Kadir seninle mi uğraşacağım ya?
Kadir ne bağırıyor?
Kadir yaz.
Bir dakika kısa keselim lan.
Balık almaya geldik. Balık getirmedim.
Evet evet. Bir kilodur canım büyük.
Abi 1 kilo 100 gram yaz bakalım. Evet arkadaşlar 2 tane böyle takozumuz var.
Ha maşallah.
1 kilo 100 gram.
Ha maşallah. Marul üstünde.
Burası da olduğu gibi 340 lira bunu isteyen.
Ya.
340. Yaz peşin bakalım.
Mehmet 340. Ver abi. Buyur. Afiyetle yesin.
1 kilo 200 gram yaz. Hadi devam mı? Evet aynı 1 kilo 200 gram 320 lira burası mırmır isteyen. 320, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80 geldi. 400 geldi. 400 peşin yaz buna da abi.
400 peşin Mehmet.
400.
İnşallah.
1 kilo 100 gram yaz abi yine. Evet aynı 1 kilo 3 1 kilo 100 gram 320 lira burası mırmır isteyen. 320 yaz abi Kadir bakalım buna da.
Mehmet Kadir. At lavaboya.
Kadir akşama bize çağırsın artık kardeşim.
Kadir hayır mı yapacak?
Abi 1 kilo 150 gram yaz. Evet 1 kilo 150 gram arkadaşlar. Çiprası içinde 400 lira burası. 400 geldi, 5 geldi. 405, 10 geldi. 15 burada abi. Yaz abi 415 burada peşin.
Mehmet Barış'a geç.
415.
Mehmet Barış yaz abi. Barbun yaz abi 600 gram. Evet 600 gram barbun arkadaşlar. Olduğu gibi 350 lira burası barbun isteyen. 350 yaz peşin burada abi.
Mehmet 350. Kimde bu 350 abi? Barbun.
Dayı sen bana 15 lira
Mehmet.
100 gram yaz abi tamam mı?
alacaksan alacak mıyım seni?
350 alacağım buradan.
Abi şunu 5 lira abi.
400'den 350 alacağım. 50 lira geri vereceksin yani.
Yok mu efendim?
1 kilo 100 gram yazdı abi. Evet 1 kilo 100 gram 250 lira burası kafalıdak isteyen. 250, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 300 burada.
50 lira kimindi?
305 geldi. 10, 310. Peşin yaz abi.
Koy abi. 310 Mehmet. 310.
310 dedim abi.
Abi 1 kilo 100 gram lidaki. Evet 1 kilo 100 gram lidaki 150 lira burası lidaki isteyen.
Yaz.
150, 155, 160, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 200.
Yaz. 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 Yaz.
Kadir yaz abi burada.
200 Mehmet Kadir.
Tamam abi.
Attım lavaboya.
Dur para alıyorum. Heh.
Kadir pazar
Tamam abi.
1 kilo 300 gram var mı?
Kadir
Evet 1 kilo 300 gram levrek arkadaşlar 240 lira burası.
Yaz.
245, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 300, 10.
Yaz. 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 Yaz.
Kadir yaz abi buna da.
310 Kadir.
1 kilo yaz abi buna da karışık. Evet 1 kilo karagözü lidakisi kefal arkadaşlar 100 lira burası. 100. Peşin yaz abi buna da.
100 lira Mehmet.
Tamam. Evet 100 düz abi.
Ahmet kaç oldu?
Bak kaç oldu bu? Evet 1 kilo lidaki 120 lira burası lidaki isteyen.
Yaz abi.
120, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 200 geldi. 200. 5 geldi, 10 geldi. 15 geldi, 20 geldi, 25 geldi, 30 geldi, 35 geldi. Sesim kesildi artık. 40 geldi, 45, 50 geldi. 260 geldi. Yaz abi 260. Ama sesim kesildi, hiç yardımcı olmuyor ha.
260.
Evet 260.
Orada.
Kim abi?
Evet abi şöyle verdim.
Abi yarım kilo çipra.
Ahmet abi kaçta açacaksın videoyu? Kaçta açacaksın?
Nasıl?
Yaz kendimi seyredeyim.
2-3 saat sonra olur. <laughs> Aynen.
Evet yarım kilo çipra 250 lira burası çipra isteyen.
Yaz.
250, 55 geldi, 60 geldi, 65 geldi, 70 geldi.
Yaz. 300.
350 Kadir baba. 10 geldi. Ver abi 310.
310. Peki.
310 çipra abi.
Yaz abi bana.
Evet 310.
Kim abi bu? Yaz abi böyle bir. Evet 1 kilo arkadaşlar çiprası, bir tane böyle takoz barbunu var. Burası da olduğu gibi 450 lira.
Tamam sağ ol abi.
Ver abi 450 bakalım orada. Evet abi.
450 Mehmet.
Abi dur para üstü vermek
450 abi.
Kimde bu 450 abi?
zorundayım.
Buyur abi 450.
Enişte şunu al.
Paralar bozuk olursa daha çok seviniriz.
Tamam abi.
Evet 1 kilo 200 gram arkadaşlar 200 lira burası.
450.
Kabalıdak isteyen. 200 geldi, 5 geldi, 10 geldi, 15, 20 geldi, 25 geldi, 30 geldi, 35, 50 geldi, 260 geldi.
100 lira abi. Abicim 100 lira.
Ver 260 abi buna bakalım peşin ya.
Olur olur. Mehmet 260.
260.
Abi 1,5 kilo burada. Evet 1,5 kilo kabarık lidaki arkadaşlar 250 lira burası 1,5 kilo. 250, 55 geldi, 60 geldi, 65, 70, 75, 80, 85 dedi abi.
Abi şey yaparsan kardeşler yetişemiyoruz oraya.
285 yazın abi.
285 Mehmet. Karşında bak.
2 kilo 800.
Bende. Değil mi ha?
Ver sen bana. Gel. 10 lira.
Mehmet 285 burada.
200. Tamam tamam tamam. Buradayım ben.
Burada.
Evet 1 kilo 850 gram, 2 kilo yakın arkadaşlar 250 lira burası lidaki isteyen. 250 yaz peşine abi bunu.
Buyurun.
İlan yazıyor.
250. Yardımcı olalım.
Geldim.
250.
Geldim geldim. Evet. Tam bakalım.
Evet. Ver abi şu şeyi.
Evet 1 kilo tekir 120 lira burası tekir isteyen. 120 geldi, 25 geldi, 30 geldi, 35 geldi, 40 geldi, 45, 50, 55, 60. Ver abi.
Kaç?
160 dedi abi.
160. 160 abi. Çerez niyetini yiyebilirsiniz abi.
Evet 1 kilo 120 lira burası tekir isteyen.
Tamam var abi.
120.
Gerek var.
Ver abi.
120.
Abi vallahi oraya yetişeceğim. Para ver ya.
120. Buyur abi 120.
Yaz abi 1 kilo 200 gram. Evet 1 kilo 200 gram 140 geldi buraya. 140.
120.
145 geldi, 50 geldi, 55 geldi, 60 geldi, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 205,
85.
Evet 30.
10, 15, 20.
Sağdan da abi.
Yaz abi.
Ne abi?
220 dedik abi.
220. Karşıda bak arkadaşlar.
220 demiştik abi.
Abi sabite geçin.
Abi girecek kasa.
Evet arkadaşlar böyle 1 kilo lidakimiz var. Burası da olduğu gibi 130 lira lidaki isteyen. 130 geldi. 35 geldi. 140 geldi. 145 geldi. 50 geldi. 55 geldi. 60 geldi. 65, 70 geldi. 75 geldi. 80 geldi. 85, 90, 95, 205, 10. Yücel bir su ver, sesine kısıldı. Yücel.
Ya dur, sonra bağıracağım, dur.
Bir su ver abi oradan.
210.
Bağıramıyorum ki.
Aranıyor abi. Aha var.
Tamam Mehmet.
Devam et.
Evet 1 kilo buraya 130 geldi ablacığımdan. 130 ver ablama.
Kaç o?
Sana aydın havası yaptım. Kısa kestim ama bak.
130. Ablam aldın mı en sonunda? İyi, çok güzel.
Neyin hanımı ya?
Evet 1 kilo 100 gram 130 diyelim buraya da. Lidaki isteyen.
Bayanları koruyacağız abi.
35 geldi, 40 geldi, 45 geldi. Yaz abi 145 burada.
Sen bana 30 lira ver abla orada.
Altan bir su ver.
145. Şu önünde
Mehmet. Abi halka.
145 kimin?
Al abi.
Ver abi.
Abi. Mehmet 10 lira. Tamam. Kaç
Evet 1 kilo buraya 130 geldi. 35 geldi. Ver abi 135 buna da.
135 yardımcı olalım.
Enişte 160 yaptı.
Bozuk yok mu ya?
Şu.
Mehmet 135 alacaksın.
Bir de bu. Al.
135.
Devam et.
Devam et.
1,5 yaz abi. Evet buna kampanya yapalım. 1,5 kilo 200 lira olsun.
Ha maşallah.
200.
Evet 200.
5 geldi 10 geldi. Yaz abi 210 buna da.
Kaçtı?
210. Devam et.
210 numara abi.
Yaz bakalım abi kilo.
Of.
Evet günün şampiyonu arkadaşlar.
Eniştenin çupralar.
Evet 1 kilo 500 lira basit şifresi.
Ha maşallah be.
500 geldi. 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi, 50 geldi, 60 geldi, 70 geldi.
Evet abi. Çepracılar.
70. Ver abi 570 lira.
570 Mehmet.
Evet çepra 570 orijinal deniz çeprası abi. Yan sanayi değildir.
Yaz abi. Abi 1 kilo 300 gram yaz.
20 çıkar.
Evet 1 kilo 300 gram 600 lira basit şifresi. 610 geldi, 20 geldi. 620 istiyor musun abi? 610. Ver yukarıya abi.
Kardeş 30 lira vereyim sana. Sağ olasın.
610 Mehmet. Şey 620 miydi?
610 abi.
610.
610'muş abi.
Evet aynı 1 kilo ağır ağır 500 lira burası da çiftleşte.
Ne diyorsun be?
500. Ver abi bakalım buna da.
Tamam biraderim. Kaçtı abi?
500 lira abi buna da.
Tamam abi.
Al Mehmet.
500 demişik abi.
Yaz abi 1 kilo 100 gram.
Tamam abi.
Bir mi abi?
1 kilo 100 gram abi. Evet 4'e 1 kilo 100 gram 300 lira burası şifresi. 300 geldi, 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi, 50 geldi, 60 geldi, 70 geldi, 80 geldi. Ver abi 380 buna da.
380 Mehmet.
Kato hoş geldin Kato.
Kato.
380. Tamam abicim geldim.
Abi 850 gram yaz.
Bu son.
Evet 850 gram 270 lira burası şifresi.
Tamam.
270, 280, 290, 310, 20, 30, 40, 50. Ver abi 350 buna da.
350 Mehmet.
Abicim sağ ol.
Kimde bu 350? Oradamış bak.
350 numara abi. Mustafa Bozan.
Enişte bitirdi çupraları.
Evet 1 kilo 350 gram arkadaşlar. Sargozu lidakisi içinde. Burası da olduğu gibi 200 lira. 210 geldi, 20 geldi, 30 geldi, 40 geldi, 50 geldi, 60 geldi, 70, 80, 90, 300.
Balığına bak, balığın içinde kal.
Ver abi 300 bakalım bunu da.
Kerim Aydın.
300.
Kerim yaz abi.
Geldim.
Evet 1 kilo 400 gram mavraki daha 30 üstünde arkadaşlar yosunu.
Burası olduğu gibi 140 lira. 140 geldi katodan. 140 ver abi katoya bakalım.
Ulan Kato. Helal olsun sana be.
Kaçtı bu?
Kato. Kato'ya ver.
1 kilo 400 gram abi.
Kato'ya Kato.
140. Tamam abi, ben kaç alacağım ona bakıyorum.
Evet, 1 kilo sarpa 60 lira burası. Herkese göre balıklar arkadaşlar. 60. Ver abi bakalım.
60. Nerede bu 60? Burada 60. Mehmet 60.
Kardeş 10 lirayı da ver bana. 10 lira ver.
Karagöz.
10 lirayı da ver.
Ha, var sende. 10 lira çok var sana. Ver bir tanesini.
Evet, 1,5 kilo karagöz 150 lira burası. 150. Ver abi.
150. 150 kimde abi?
150.
Yukarıda.
Yukarıdanmış abi.
Evet, aynı 1,5 150'ye devam arkadaşlar karagöz isteyen.
Kameralar.
Ver abi 150 buna da.
150.
Neşesi yerinde.
150 devam abi.
Evet, aynı 1,5 150 Ahmet abi. Kampanyalı bunlar. Bekçi bak böyle yan yan bana.
150.
Kaldır abi.
O aldı bir katı zaten.
Evet, bir yapısı var. Videoya sol yaparız. İşler çok dolandırılırsa neşesi yerinde olmak.
Tamam.
Ne okurmuş?
Yaz abi bakalım gel.
Ne okurmuş? Başkan.
Evet arkadaşlar, ikisi 950 gram. Bu havuz kaçkını. Burası olduğu gibi 350 lira çipura isteyen. 350. Ver abi yukarıya.
Biri yan sanayi abi.
Ye.
Öyle abi. Şimdi burada kandırmaca giremeyiz. Ha.
Yaz bir kilo abi. Evet, 1 kilo mırmır. Bir de böyle çiprası içinde yine arkadaşlar. Burası olduğu gibi 300 lira. 310 geldi, 20 geldi.
Yükselir o kardeşim.
30 geldi, 40 geldi. Yaz abi 340 burada.
340. Yapıştır 340.
340 abi.
Evet.
Bunlar orijinal.
Abi 1 kilo 250 gram yaz bakalım.
Ha maşallah.
Evet, 1 kilo 250 gram 600 lira burası çipura isteyen.
Sen ayarla ver bana. Sıkıntı yok.
600. Kadir. Yok mu? Bitti mi? Sizde bitti mi?
200, 200 bu da 10 sana.
600 geldi bak. 600 geldi buraya, 600. Ver abi bakalım.
600 al kolum kalkmıyor lan.
600 abi.
He pardon. 650 gram mırmır yazalım. Evet, 650 gram mırmır 120 lira burası. Mırmır değil, lidaki içinden. 120, 25 geldi. 30 geldi. 30, 35 geldi. 140 geldi.
Evet abi.
Yaz abi 140 burada.
Evet 140 bu da abi.
Al abi 140. Bu artık ya.
Evet 140 abi.
Gel abi. Mahir'e geç abi. 1 kilo 250 gram mırmır yazıyor.
Şöyle aldım, şunu da sana ver. 10 lirayı da ver.
Evet 1 kilo 250 gram 200 lira burası mırmır isteyen. 200 geldi, 5 geldi, 10 geldi, 15, 20, 25.
230.
35 geldi, 40 geldi.
250.
52 geldi abi.
55.
60 geldi abi.
65.
5 dedi, 70 dedi abi.
75 olur.
Evet. Ver abi 75 bakalım.
75.
Ha, geliyor abi.
Kaç 75? 70. Ha.
Evet abi 275'te kalmıştır abi.
Aman abi sular şişti mi aman abi? Değil mi o? Abi 600 gram.
Vallahi tamam eksik olmaz.
Evet 600 gram arkadaşlar. Böyle bir tane pisisi var. İki tane dili içinde. Burası da olduğu gibi 180 lira bir pisi isteyen. 180, 85, 90, 205, 10, 15, 20, 250 burada 55 geldi.
O da 5 lira abi, sağ ol, sağ ol abi.
60, 65, 70, 75, 80, 300 geldi, 10 geldi, 20 geldi, 30 geldi. Ver abi 330 bakalım ona da.
330 kimin bu?
330 abi.
Orada bak.
Arkadan. Arkadan gelmiş abi. Evet abi. Kaldır.